Bölüm 2. Kabir hayatının önemi. Kabir hayatı, insanın sonsuz hayata hazırlık yaptığı ilk duraktır. Burada karşılaşılanlar, kişinin dünyada yaptığı amellere göre şekillenir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, insanın kabir hayatı, dünya hayatında yaptığı iyilik ve kötülüklerle şekillenir. Örneğin, küçük bir sadaka, bir dua veya iyilik, kabirde nur ve rahatlık verir. Ama kötü sözler, kibirli davranışlar veya haram kazanç, sıkıntı ve azap doğurabilir. Düşünün ki, herkes bu dünyadan göçtüğünde ilk defa kendi amelleriyle karşılaşacak. Bu yüzden her sözümüzün, her davranışımızın farkında olmak çok önemlidir. Bölüm 3. Meleklerin sorgusu. İslam'a göre kabirde iki melek gelir ve insana sorular sorar. Rabbin kim? Dinini nedir? Peygamberin kimdir? Her söz ve davranış kayıt altına alınır. Bu sorgu, insanın gerçek niyetini ortaya çıkarır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sorulan sorular, kişinin dünyada yaptığı amellerin aynasıdır. Düşünün ki, her kelime ve her davranış bizimle birlikte ahirete taşınacak. Bu nedenle küçük bir dua bile büyük Bölüm 4'ün kabirde, rahmet ve azap.
Fark yaratabilir.
Kabirdeki hayat, tamamen kişinin dünya hayatındaki davranışlarına bağlıdır. İyi ameller, kabirde ışık ve huzur sağlar. Kötü ameller, kabirde sıkıntı ve azap doğurur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik, büyük bir aydınlık kaynağı olabilir. Örnek olarak, yolda yardıma koştuğunuz bir kişi veya gizlice verdiğiniz bir sadaka, kabirde size ışık olur. Ama kibirli bir söz veya başkasına zarar vermek, kabirde sıkıntı yaratır. İşte bu yüzden her hareketimiz, her kelimemiz çok önemlidir. Bölüm 5. Amellerin yazılması. İnsan öldüğünde tüm amelleri yazılır. İyilikler ve kötülükler iki defa kaydedilir. Allah'ın izniyle ve meleklere aracılığıyla. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ameller kulun kalbinde ve dünyada yaptığı fiillerle yazılır. Bazı ameller hemen karşılık verir, bazıları ise kabirde veya ahirette ortaya çıkar. Bu yüzden sabırlı olmak ve iyi amelleri artırmak çok önemlidir. Bölüm 6. Kabirde sorguya hazırlık. Kabir, bir nevi sorgu alanıdır. İnsan burada kendi amellerini görür ve Allah'ın huzurunda hesap verir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, hazırlık yapmayan kişi kabirde sıkıntı çeker. Bu yüzden hayatta iken dua etmek, sadaka vermek ve iyilik yapmak kabirde rahatlık sağlar. Her gün yapacağınız küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ferahlık kaynağı olabilir. Bölüm 7.
Küçük iyilikler ve büyük etki. Küçük bir dua, bir iyilik veya güzel söz kabirde ışık ve huzur verir. Örnek, bir çocuğa öğüt vermek, yaşlıya yardım etmek veya sessizce sadaka vermek kabirde büyük fark yaratır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik, insanın kabir hayatında ışık olur. İşte bu yüzden her davranışımızın farkında olmalı ve iyilikleri artırmalıyız.
Bölüm 8.
Kabirde soru ve cevaplar. Kabirde sorular, insanın dünyadaki amellerini ve niyetlerini ortaya çıkarır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirdeki iki melek insana sorular sorar ve yaptığı amellerin karşılığını gösterir. Bu sorular, insanın Rabbinin kim olduğunu, dinini ve peygamberini doğru bilip bilmediğini ölçer. Her kelime, her davranış kabirde birer kayıt haline gelir. Düşünün ki bir gün sözleriniz ve amellerinizle yüzleşeceksiniz. Bu yüzden küçük bir dua bile büyük bir fark yaratabilir. Kabirde doğru cevap vermek, kişinin nur ve huzur kazanmasını sağlar. Bölüm 9. Kabirde rahmet ve azap. Kabirdeki hayat, tamamen kişinin dünyada yaptığı iyi ve kötü amellere bağlıdır. İyilikler, kabirde ışık ve rahatlık sağlar. Kötü ameller ise kabirde sıkıntı ve azap doğurur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ışık olabilir. Örnek olarak, yolda yardıma koştuğunuz bir kişi veya gizlice verdiğiniz bir sadaka, kabirde size ışık olur. Ama kibirli bir söz veya başkasına zarar vermek, kabirde sıkıntı yaratır. Bu nedenle her davranış ve söz çok önemlidir. Bölüm 10. Amellerin kaydı ve etkisi. İnsan öldüğünde tüm amelleri kayıt altına alınır. İyilikler ve kötülükler meleklere aracılığıyla kaydedilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ameller kulun kalbinde ve dünyada yaptığı fiillerle yazılır. Bazı ameller hemen karşılık verir, bazıları ise kabirde veya ahirette ortaya çıkar. Bu yüzden sabırlı olmak ve iyi amelleri artırmak çok önemlidir. Küçük bir iyilik, büyük bir nur ve rahatlık kaynağı olabilir. Bölüm 11. Kabirde hazırlık. Kabir, bir nevi sorgu alanıdır. İnsan burada kendi amelleriyle ve niyetiyle yüzleşir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, hazırlık yapmayan kişi kabirde sıkıntı çeker. Bu yüzden hayatta iken dua etmek, sadaka vermek ve iyilik yapmak kabirde rahatlık sağlar. Her gün yapacağınız küçük bir iyilik, kabirde büyük ferahlık ve ışık kaynağı olabilir.
Bölüm 12. Küçük iyiliklerin önemi. Küçük bir dua, bir iyilik veya güzel söz kabirde ışık ve huzur verir. Örnek, bir çocuğa öğüt vermek, yaşlıya yardım etmek veya sessizce sadaka vermek, kabirde büyük fark yaratır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik, insanın kabir hayatında ışık olur. Bu yüzden her davranışın farkında olmalı ve iyilikleri artırmalıyız. İnsan, dünyada yaptığı iyiliklerle kabirde rahat ve huzurlu olur. Bölüm 13. Kabir hayatındaki örnekler. Bir sahabe, hayattayken sürekli sadaka verirdi. Ölümünden sonra kabirde kendisine ışık ve rahatlık verildi. Başka bir kişi kibirli ve kötü sözler söylemişti. Kabirde sıkıntı yaşadı. Bu örnekler bize gösteriyor ki, kabirde yaşananlar tamamen dünyadaki amellerimizle bağlantılıdır. Küçük iyilikler büyük fark yaratır, küçük hatalar ise büyük sıkıntı doğurur.
Bölüm 14.
Kabirde yalnızlık ve insanlık sınavı. Kabirde insan, dünyadaki tüm ilişkilerden ayrılır ve yalnız kalır. Her insan, kendi amelleri ve niyetiyle baş başa kalır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabir, insan için bir sınav yeridir. Burada yalnız kalır ve yaptığı amellerle yüzleşir. Bu yüzden dünyada iyi ve kötü davranışlarımızın farkında olmak çok önemlidir. Her iyi davranış kabirde rahatlık ve huzur sağlar. Her kötü davranış ise sıkıntı ve azap doğurur. Bölüm 15. Kabirde ışık ve karanlık. Kabir hayatında insanlar, yaptıkları amellere göre ışık veya karanlık içinde bulunurlar. İyi ameller yapanlar için kabir, nurla dolar ve rahat bir ortam sunar. Kötü ameller yapanlar ise sıkıntı ve karanlık içinde kalır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, her insan kabirde yaptığı amellerin ışığıyla veya karanlığıyla karşılaşır. Bu nedenle hayatımızdaki her söz ve davranış çok önemlidir. Bölüm 16. Sadaka ve duanın kabirdeki etkisi. Sadaka ve dua, kabirde insanın huzur ve rahatlık kazanmasını sağlar. Bir sadaka vermek, başkasına yardım etmek veya dua etmek, kabirde ışık olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir kulun yaptığı küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ferahlık ve ışık kaynağıdır. Örnek olarak, kimseye göstermeden verilen bir sadaka, kabirde kişinin karşılaşacağı sıkıntıları azaltır. Bölüm 17. Küçük günahların önemi. Bazen insanlar küçük günahları hafife alır. Oysa her küçük günah kabirde sıkıntı doğurabilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük günahlar birikir ve kabirde sıkıntı verir ama tevbe eden kurtulur. Bu yüzden küçük hatalarımızı düzeltmek ve her zaman Allah'a yönelmek çok önemlidir. Küçük iyilikler de birikir ve kabirde rahatlık sağlar. Bölüm 18. Kabirde nefesin önemi. İslam alimleri, kabirde nefesin ve duaların önemini vurgular. Her yapılan dua, kabirde kişinin ışığını artırır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ölenin arkasından yapılan her hayır ve dua, kabirde onun için nur olur.
Bu nedenle hayatta iken hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için dua etmek önemlidir. Bölüm 19. Hadislerle Kabir Hayatı. Peygamber Efendimiz birçok hadisinde kabir hayatının önemini anlatmıştır. Kabir, ahiretin ilk durağıdır. Amellerin yazıldığı yer kabirdir. Küçük bir iyilik kabirde büyük aydınlık sağlar. Bu hadisler bize kabir hayatının ciddiyetini ve hazırlığın önemini gösterir. Her amelimizi Allah rızası için yapmak, kabirde rahatlık ve huzur sağlar. Bölüm 20. Kabirde merhamet ve bağışlama. Kabirde merhametli olmak ve bağışlamak, kişiye huzur verir. Dünyada başkalarına yardım eden, affeden ve sabırlı olan kişiler, kabirde rahat olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, merhamet eden, kabirde rahata kavuşur, zalim ise sıkıntı çeker. Bu yüzden dünyada merhameti ve iyiliği artırmak, kabir hayatına doğrudan etki eder.
Bölüm 21.
Kabirde insanların karşılaştığı sıkıntılar. Kabirde bazı insanlar sıkıntı ve korku yaşar, bazıları ise huzur ve rahatlık bulur. Bu fark tamamen dünyada yapılan amellere bağlıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sıkıntı çeken kişi, dünya hayatında hatalarını telafi etmemiştir. Kabirdeki sıkıntılar, kişiyi doğru yola yönlendiren birer uyarıdır. Bu yüzden hayatımızda hataları düzeltmek ve iyilikleri artırmak çok önemlidir. Bölüm 22. Kabirde nur ve huzur. İyilikler yapan kişiler, kabirde nur ve huzur bulur. Her dua, her sadaka ve her güzel söz, kabirde bir ışık oluşturur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir kulun yaptığı iyi ameller kabirde onun için ışık olur. Örnek, bir fakire yardım etmek, yolda yardıma koşmak veya güzel söz söylemek, kabirde kişinin ferahlığını artırır. Bölüm 23. Kabirde amellerin sıralaması. Kabirde yapılan sorgulama ve karşılaşmalar, kişinin amellerine göre sıralanır. Bazı ameller hemen karşılık verir, bazıları ise kabirde veya ahirette etkisini gösterir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik, kabirde büyük bir etki yaratır, küçük bir günah ise sıkıntı verir. Bu nedenle her davranışın farkında olmak, hayatı bilinçli yaşamak çok önemlidir. Bölüm 24. Kabirde sabır ve tevbe. Sabırlı ve tevbe eden kişiler kabirde rahat eder. Her zorluk ve sıkıntıya sabreden, hatalarını fark eden ve Allah'a yönelen kişi kabirde ferahlık bulur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, tevbe eden ve sabırlı olan kişi kabirde huzur bulur.
Bu yüzden dünyada sabır ve tevbe ile yaşamak, kabir hayatını olumlu etkiler.
Bölüm 25.
Kabirde iyilik ve kötülüğün sonuçları. Kabirde yapılan iyilik ve kötülüklerin sonuçları hemen görünür. Küçük bir iyilik, büyük bir ışık ve huzur getirir. Küçük bir günah ise sıkıntı ve karanlık yaratır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, her iyilik kabirde rahatlık sağlar, her kötü davranış sıkıntı verir. Bu nedenle her söz ve davranışın farkında olmak çok önemlidir. Bölüm 26, Kabirde dua ve yardımın önemi. Dünyada yapılan dualar, kabirde kişiye ışık sağlar. Sevdiklerimiz için yapılan dualar da kabirde etkili olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ölenin arkasından yapılan her hayır ve dua, kabirde onun için nur olur. Bu nedenle hem kendimiz hem de başkaları için dua etmek, kabir hayatında rahatlık sağlar. Bölüm 27. Kabir hayatında merhamet ve affetme. Kabirde merhametli ve affedici olmak, kişiye huzur verir. Dünyada başkalarına yardım eden ve affeden kişiler, kabirde rahat eder. Peygamber Efendimiz buyuruyor, merhamet eden, kabirde rahata kavuşur, zalim ise sıkıntı çeker. Hayatta merhameti artırmak, kabirde rahat ve huzurlu olmanın anahtarıdır.
Bölüm 28.
Kabirde sorgu ve vicdan. Kabirde insan, kendi vicdanıyla yüzleşir. Her yaptığımız davranış, söz ve niyet kayıt altına alınmıştır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sorulan sorular, kişinin dünyada yaptığı amellerin aynasıdır. Bu yüzden vicdanımıza kulak vermek ve doğru olanı yapmak çok önemlidir. Dünyada yapacağımız iyilikler, kabirde rahat ve huzurlu olmamızı sağlar. Bölüm 29. Kabirde huzur ve sıkıntı. Kabirde bazı kişiler huzur bulurken bazıları sıkıntı çeker. Bu tamamen dünyadaki amellerimizle ilgilidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sıkıntı çeken kişi dünyada hatalarını düzeltmemiştir. İyilikler kabirde nur ve ferahlık sağlar, kötü ameller ise sıkıntı ve azap doğurur. Bu nedenle dünyada iyilikleri artırmak ve kötü davranışlardan uzak durmak çok önemlidir. Bölüm 30. Kabirde nur ve karanlık. Kabirde insanlar, yaptıkları amellere göre ışık veya karanlık içinde bulunurlar. İyi ameller yapanlar için kabir, nurla dolar ve rahat bir ortam sunar. Kötü ameller yapanlar ise sıkıntı ve karanlık içinde kalır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, her insan kabirde yaptığı amellerin ışığıyla veya karanlığıyla karşılaşır. Bu nedenle hayatımızdaki her söz ve davranış çok önemlidir. Bölüm 31. Sadaka ve duanın kabirdeki rolü. Sadaka ve dua, kabirde insanın huzur ve rahatlık kazanmasını sağlar. Bir sadaka vermek, başkasına yardım etmek veya dua etmek, kabirde ışık olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir kulun yaptığı küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ferahlık ve ışık kaynağıdır.
Kimseye göstermeden verilen sadaka, kabirde kişinin sıkıntılarını azaltır.
Bölüm 32.
Kabirde küçük günahların etkisi. Bazen insanlar küçük günahları hafife alır. Oysa her küçük günah kabirde sıkıntı doğurabilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor: küçük günahlar birikir ve kabirde sıkıntı verir ama tevbe eden kurtulur. Bu yüzden küçük hatalarımızı düzeltmek ve Allah'a yönelmek çok önemlidir. Küçük iyilikler ise birikir ve kabirde rahatlık sağlar. Bölüm 33. Kabirde nefesin ve duaların önemi. İslam alimleri, kabirde nefesin ve duaların önemini vurgular. Her yapılan dua, kabirde kişinin ışığını artırır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ölenin arkasından yapılan her hayır ve dua, kabirde onun için nur olur. Bu nedenle hayatta iken hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için dua etmek önemlidir. Bölüm 34. Kabir hayatında merhamet ve affetme. Kabirde merhametli ve affedici olmak kişiye huzur verir. Dünyada başkalarına yardım eden ve affeden kişiler kabirde rahat eder. Peygamber Efendimiz buyuruyor, merhamet eden kabirde rahata kavuşur, zalim ise sıkıntı çeker. Hayatta merhameti artırmak, kabirde rahat ve huzurlu olmanın anahtarıdır.
Bölüm 35.
Kabirde amellerin önemi. Kabirde insanın karşılaşacağı her şey, dünyada yaptığı amellerle ilgilidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ameller, kabirde insan için hem rahatlık hem sıkıntı kaynağıdır. İyilikler, kabirde nur ve huzur sağlar. Kötü davranışlar ve günahlar ise sıkıntı ve karanlık doğurur. Bölüm 36. Kabirde sorguya hazırlık. Kabir, bir sınav yeridir. İnsan burada kendi amelleriyle ve niyetiyle yüzleşir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, hazırlık yapmayan kişi kabirde sıkıntı çeker. Dünyada yapılan iyilikler ve dualar kabirde rahatlık sağlar. Her gün yapılacak küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ferahlık kaynağıdır. Bölüm 37. Küçük iyiliklerin gücü, küçük bir dua, iyilik veya güzel söz kabirde ışık ve huzur verir. Örnek: bir çocuğa öğüt vermek, yaşlıya yardım etmek veya sessizce sadaka vermek kabirde fark yaratır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik kabirde ışık olur. Bu nedenle her davranışın farkında olmalı ve iyilikleri artırmalıyız. Bölüm 38. Kabir hayatındaki örnekler. Bir sahabe, hayatta iken sürekli sadaka verirdi. Ölümünden sonra kabirde kendisine ışık ve rahatlık verildi. Başka bir kişi kibirli ve kötü sözler söylemişti, kabirde sıkıntı yaşadı. Bu örnekler bize gösteriyor ki kabirde yaşananlar tamamen dünyadaki amellerimizle bağlantılıdır. Küçük iyilikler büyük fark yaratır, küçük hatalar ise sıkıntı doğurur.
Bölüm 39.
9. Kabirde sorgu ve vicdan. Kabirde insan kendi vicdanıyla yüzleşir. Her yaptığımız davranış, söz ve niyet kayıt altına alınmıştır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sorulan sorular kişinin dünyada yaptığı amellerin aynasıdır.
Bu yüzden vicdanımıza kulak vermek ve doğru olanı yapmak çok önemlidir. Dünyada yapacağımız iyilikler, kabirde rahat ve huzurlu olmamızı sağlar. Bölüm 40. Kabirde huzur ve sıkıntı. Kabirde bazı kişiler huzur bulurken, bazıları sıkıntı çeker. Bu tamamen dünyadaki amellerimizle ilgilidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sıkıntı çeken kişi, dünyada hatalarını düzeltmemiştir. İyilikler, kabirde nur ve ferahlık sağlar, kötü ameller ise sıkıntı ve azap doğurur. Bölüm 41. Kabirde nur ve karanlık. Kabirde insanlar, yaptıkları amellere göre ışık veya karanlık içinde bulunurlar. İyi ameller yapanlar için kabir, nurla dolar ve rahat bir ortam sunar. Kötü ameller yapanlar ise sıkıntı ve karanlık içinde kalır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, her insan kabirde yaptığı amellerin ışığıyla veya karanlığıyla karşılaşır.
Bölüm 42.
Kabirde sadaka ve dua. Sadaka ve dua, kabirde insanın huzur ve rahatlık kazanmasını sağlar. Bir sadaka vermek, başkasına yardım etmek veya dua etmek kabirde ışık olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir kulun yaptığı küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ferahlık ve ışık kaynağıdır. Kimseye göstermeden verilen sadaka, kabirde kişinin sıkıntılarını azaltır. Bölüm 43. Kabirde küçük günahların etkisi. Bazen insanlar küçük günahları hafife alır. Oysa her küçük günah, kabirde sıkıntı doğurabilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük günahlar birikir ve kabirde sıkıntı verir ama tevbe eden kurtulur. Bu yüzden küçük hatalarımızı düzeltmek ve Allah'a yönelmek çok önemlidir. Küçük iyilikler ise birikir ve kabirde rahatlık sağlar. Bölüm 44. Kabirde nefesin ve duaların önemi. İslam alimleri, kabirde nefesin ve duaların önemini vurgular. Her yapılan dua, kabirde kişinin ışığını artırır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ölenin arkasından yapılan her hayır ve dua, kabirde onun için nur olur. Bu nedenle, hayatta iken hem kendimiz hem de sevdiklerimiz için dua etmek önemlidir. Bölüm 45. Kabir hayatında merhamet ve affetme. Kabirde merhametli ve affedici olmak, kişiye huzur verir. Dünyada başkalarına yardım eden ve affeden kişiler, kabirde rahat eder. Peygamber Efendimiz buyuruyor, merhamet eden, kabirde rahata kavuşur, zalim ise sıkıntı çeker. Hayatta merhameti artırmak, kabirde rahat ve huzurlu olmanın anahtarıdır.
Bölüm 46.
Kabirde amellerin önemi. Kabirde insanın karşılaşacağı her şey, dünyada yaptığı amellerle ilgilidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ameller, kabirde insan için hem rahatlık hem sıkıntı kaynağıdır. İyilikler, kabirde nur ve huzur sağlar, kötü davranışlar ve günahlar ise sıkıntı ve karanlık doğurur. Bölüm 47. Kabirde sorguya hazırlık. Kabir, bir sınav yeridir. İnsan burada kendi amelleriyle ve niyetiyle yüzleşir.
Peygamber Efendimiz buyuruyor, hazırlık yapmayan kişi kabirde sıkıntı çeker. Dünyada yapılan iyilikler ve dualar kabirde rahatlık sağlar. Her gün yapılacak küçük bir iyilik kabirde büyük bir ferahlık kaynağıdır. Bölüm 48. Küçük iyiliklerin gücü. Küçük bir dua, iyilik veya güzel söz kabirde ışık ve huzur verir. Örnek, bir çocuğa öğüt vermek, yaşlıya yardım etmek veya sessizce sadaka vermek kabirde fark yaratır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik kabirde ışık olur.
Bölüm 49'un
Kabirde huzur ve sıkıntı. Kabirde bazı kişiler huzur bulurken bazıları sıkıntı çeker. Bu tamamen dünyadaki amellerimizle ilgilidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sıkıntı çeken kişi dünyada hatalarını düzeltmemiştir. İyilikler kabirde nur ve ferahlık sağlar. Kötü ameller ise sıkıntı ve azap doğurur. Dünyada iyilikleri artırmak ve kötü davranışlardan uzak durmak çok önemlidir. Bölüm 50. Kabirde nur ve karanlık. Kabirde insanlar yaptıkları amellere göre ışık veya karanlık içinde bulunurlar. İyi ameller yapanlar için kabir nurla dolar ve rahat bir ortam sunar. Kötü ameller yapanlar ise sıkıntı ve karanlık içinde kalır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, her insan kabirde yaptığı amellerin ışığıyla veya karanlığıyla karşılaşır. Bölüm 51. Sadaka ve duanın kabirdeki rolü. Sadaka ve dua, kabirde insanın huzur ve rahatlık kazanmasını sağlar. Bir sadaka vermek, başkasına yardım etmek veya dua etmek, kabirde ışık olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir kulun yaptığı küçük bir iyilik, kabirde büyük bir ferahlık ve ışık kaynağıdır.
Bölüm 52.
Kabirde küçük günahların etkisi. Bazen insanlar küçük günahları hafife alır. Oysa her küçük günah kabirde sıkıntı doğurabilir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük günahlar birikir ve kabirde sıkıntı verir ama tevbe eden kurtulur. Bu yüzden küçük hatalarımızı düzeltmek ve Allah'a yönelmek çok önemlidir. Küçük iyilikler ise birikir ve kabirde rahatlık sağlar. Bölüm 53. Kabirde nefesin ve duaların önemi. İslam alimleri, kabirde nefesin ve duaların önemini vurgular. Her yapılan dua, kabirde kişinin ışığını artırır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ölenin arkasından yapılan her hayır ve dua, kabirde onun için nur olur. Bölüm 54. Kabir hayatında merhamet ve affetme. Kabirde merhametli ve affedici olmak kişiye huzur verir. Dünyada başkalarına yardım eden ve affeden kişiler kabirde rahat eder.
Peygamber Efendimiz buyuruyor, merhamet eden kabirde rahata kavuşur, zalim ise sıkıntı çeker.
Bölüm 55.
5. Kabirde, amellerin sonuçları. Kabirde, insanın karşılaşacağı her şey, dünyada yaptığı amellerle ilgilidir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ameller, kabirde insan için hem rahatlık hem sıkıntı kaynağıdır. İyilikler, kabirde nur ve huzur sağlar. Kötü davranışlar ve günahlar ise sıkıntı ve karanlık doğurur. Bölüm 56, Kabirde hazırlık ve tevbe. Kabir, bir sınav yeridir. İnsan burada kendi amelleriyle ve niyetiyle yüzleşir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, hazırlık yapmayan kişi kabirde sıkıntı çeker. Dünyada yapılan iyilikler ve dualar kabirde rahatlık sağlar. Tevbe etmek ve iyilikleri artırmak kabirde ferahlık ve ışık kaynağı olur. Bölüm 57, Küçük iyiliklerin önemi. Küçük bir dua, iyilik veya güzel söz kabirde ışık ve huzur verir. Örnek, bir çocuğa öğüt vermek, yaşlıya yardım etmek veya sessizce sadaka vermek kabirde fark yaratır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, küçük bir iyilik kabirde ışık olur. Bölüm 58, Kabir hayatındaki örnekler. Bir sahabe, hayattayken sürekli sadaka verirdi. Ölümünden sonra kabirde kendisine ışık ve rahatlık verildi. Başka bir kişi, kibirli ve kötü sözler söylemişti. Kabirde sıkıntı yaşadı. Bu örnekler bize gösteriyor ki, kabirde yaşananlar tamamen dünyadaki amellerimizle bağlantılıdır.
Bölüm 59.
9. Kabirde vicdan ve sorgu. Kabirde insan, kendi vicdanıyla yüzleşir. Her yaptığımız davranış, söz ve niyet kayıt altına alınmıştır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde sorulan sorular, kişinin dünyada yaptığı amellerin aynasıdır. Vicdanımıza kulak vermek ve doğru olanı yapmak çok önemlidir. Bölüm 60, Kabirde huzur ve rahatlık. Kabirde huzur ve rahatlık tamamen iyilik ve amellere bağlıdır. İyilik yapanlar için kabir, nur ve ferahlık doludur. Kötü ameller işleyenler ise sıkıntı ve karanlık içinde kalır. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabirde ışık ve huzur amellere göre belirlenir. Bölüm 61, Kabir hayatının önemi. Kabir hayatı, ahiretin ilk durağıdır. Dünyada yaptığımız her söz, her davranış ve her niyet kabirde ortaya çıkar. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kabir, insan için ilk sorgu ve sınav yeridir. Hazırlıklı olan rahata kavuşur. Bu nedenle hayatı bilinçli yaşamak ve amellere dikkat etmek Kapanış metni.
Çok önemlidir.
Bugün de İslam Alemi 571 kanalımızda bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Manevi yolculuğumuzda birlikte ilerlemek için yorumlarınızı ve fikirlerinizi bizlerle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.